Hoş geldiniz diyorum ve artık kampımızın sonlarına doğru adım adım yaklaşıyoruz. Bugün tam 26. günündeyiz ve konumuz binom arkadaşlar. Binom çok basit bir konu ve her yıl sınavda çıkan bir konu. Dikkatle dinlerseniz sınavdaki soruyu artı bir nete dönüştürebilirsiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. Arkadaşlar öncelikle binom açılımında biz parantezin üstünde yüksek bir kuvvet olduğu zaman işte buradaki terimleri kolaylıkla bulmaya çalışıyoruz. Gelin öncelikle buradaki formülleri öğrenmeden önce hemen bildiğimizden yola çıkalım ve x artı y'nin tam kare açılımında burada bunu hepimiz biliyoruz. Zaten özdeşlik çarpanları ayırmada öğrendik. Birincinin karesi artı çarpımlarının iki katı artı ikincinin karesi olduğunu zaten biliyoruz. Aynı şekilde küp açılımını da yaparsak birincinin kübü 3 birincinin karesi ikinci artı 3 çarpı birinci ikincinin karesi artı ikincinin kübü diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bakınız tam kare bir ifadeyi açtığımda 1, 2, 3 derim. Üstü 3 olduğunda burada ise 4 tane terimimiz oluyor. Yani parantez n'inci kuvveti açtığımızda aslında biz üstün bir fazlası terim elde ediyormuşuz. Yani bu açılımda n artı 1 tane terimimiz varmış. Şimdi biz buradaki sabit terim bulabilmek için arkadaşlar sabit terim ne demek? Değişkeni olmayan terim. İşte o zaman benim buradaki değişkenlerden kurtulmam, yani bunun içinde değişkenlerim yerine ki burada değişkenlerimiz x, y olduğu durumda değişkenler yerine 0 koymam demek olacak. Katsayılarda ise bu sefer değişkenlerden etkilenmemem gerek. Değişkenlerden etkilenmemek için de işte bunların yerine 1 koyarsak buradaki bakınız değişkenler 1 olurken direkt olarak önündeki katsayıların toplamını bulmuş oluruz. Şimdi arkadaşlar x artı y'nin tam karesine geri dönelim. Gelin buradaki katsayılara bakarsak ben burada ikinci kuvveti açtığımda işte x karenin katsayısı kaç? 1. Ben burayı 2'nin sıfırlısı, 2 yerine 2'nin birlisi ki bu 2'ye eşittir. Y karenin katsayısı 1 olurken bunun yerine de 2'nin ikilisi diyebilirim. Aynı şekilde bakınız burada 3'ün sıfırlısı, 3 3'ün birlisi, 3 3'ün ikilisi, burada da 1 3'ün üçlüsü olarak ifade ettiğimizde işte buradaki değişkenlerin önündeki katsayıları elde etmiş oluyoruz. Pekala arkadaşlar, bakınız burası 2'nin sıfırlısı iken birinci terimim x'ti, ikinci terimim y'ydi. X karede bakınız y terimi yok. İşte o zaman y'nin üstü neymiş? Sıfırmış. Toplamları 2'yi verecekse x'in üstü de 2'ymiş. Aynı şekilde gelin hemen bunu yorumlamaya çalışalım. 3'ün ikilisini yazdım. Birinci terimim x, ikinci terimim y. Y'nin üstünün kaç olduğunu görüyorum. 2. Toplamları 3 olacak şekilde bakınız x'in üstü de işte 1'e eşit. Yani herhangi bir terimi açtığımda aslında buraya yazdığım ifade buradaki terimlerin kuvvetleriyle ilgili bana net bir bilgi veriyor.
3'ün ikilisi dediğimde bakalım alttaki sayı aslında ikincinin üstünde, toplamları da bana yukarıdaki kuvveti verecek şekilde birincinin üstünü oluşturuyorum. İşte buradaki terimlerin önündeki kombinasyon ifadesi birinci ve ikinci terimlerin üstüyle ilgili bize fikir veriyor. Pekala biz bunu nasıl oluşturuyoruz? Bakalım tam kareyi açarken birinci terimde 2'nin sıfırlısını, ikinci terim için birlisini, üçüncü terim için ikilisini açıyorum. Aynı şekilde küp açılımında bu sefer 3'ün birinci terimde sıfırlısını açıyorum. Bakınız terim sayım neyse ben onun hep bir eksiğini açıyorum. O zaman baştan r artı birinci terim içinde kuvvetim n olduğuna göre n'in r artı 1'de bir eksiğini yani r'lisini açacağım. Bundan sonra birinci terim dedim, ikinci terim dedim. Alttaki sayıyı ikincinin üstüne koyuyormuşuz. Toplamları n olacaksa x'in üstü de n eksi r olacak şekilde bunu da ayarladığımızda işte buradaki açılımları elde etmiş oluyoruz. Şimdi bakalım arkadaşlar. Burada x'in azalan kuvvetlerine göre biz her zaman birinci terimin azalan kuvvetlerine göre açarız. Yani x'in azalan kuvvetlerine demek buradaki birinci terimi x'li olan, ikinci terimi y'li olan al demek. Şimdi baştan 7. terimi bulmak istiyorsam 1'de sıfırlıyı açıyordum. Yani bir eksiği 7'de 6'lıyı açacağım. O zaman ben 19'un altılısını açtığımda birinci terimimi aynen yazdım. İkinci terimimi aynen yazdım. Şimdi aşağıda gördüğüm sayıyı ikincinin üstüne verdim. 6 ile 13'ü toplarsam 19 olur. Yani burası da 13 olacakmış. O zaman 19'un altılısı çarpı x üzeri 39 çarpı y üzeri 24'ten işte baştan 7. terimi elde etmiş oldum. Şimdi sondan 4. terim soruluyorsa bazı kitaplar sondan olan terimlere de bir takım formüller veriyor. Ama bence buna gerek yok. Şimdi ben 19. kuvveti açtığımda aslında elimde bunun bir fazlası yani 20 tane terim oluyor. İşte elimde 20 tane terim varsa ben sondan 4.'yü bulmak istiyorsam bakalım bu baştan kaçıncı terim olacak? Sondan 4 sayıyorum. 19, 18, 17. İşte sondan 4. olan terimim aslında baştan 17. olan terimmiş. O zaman da 19'un 17'nin bir eksiği 16'lısını açtığımda birinci terimimi, ikinci terimimi yazdım. Alttaki sayı ikincinin üstüne gelecek ve toplamları 19 olacak şekilde ayarlamamı yaptım. Şimdi 19'un 16'lısı ve x üzeri 9 çarpı y üzeri bu ikisinin çarpımından 64 dersek işte sondan 4. terimi de kolaylıkla elde etmiş oluruz. C şıkkımızda ise y'nin azalan kuvvetlerine göre deniyorsa birinci terim azalmalıydı. O zaman Ben de buradaki ifadede birinci ve ikincinin yerini değiştiriyorum. Çünkü y'li olan ifadeyi birinci terim olarak düşünmem gerekecekmiş. Şimdi artık bunu bu şekilde yazdıktan sonra baştan 5. terim için ben 19'un 5 eksi 1'den dörtlüsünü açacağım. Aynı şekilde birinci terimim, ikinci terimim dedim. Alttaki sayı ikincinin üstüne gelecek ve üstler toplamı bana 19'u verecekse burası da 15 olacak. Yani 19'un dörtlüsü ve y üzeri 60 çarpı x üzeri 12 diyerek işte baştan 5. terimimi de kolaylıkla bulabilmiş olacağım. Şimdi arkadaşlar burada ise bu açılımdaki terimlerden bir tanesi bize verilmiş. Fakat biz bunun kaçıncı terim olduğunu bilmiyoruz. O yüzden eğer kaçıncı terim olduğunu bilmiyorsak hemen r'lisini açalım. 12'nin r'lisi diyelim ve birinci terimimi aynen yazdım. İkinci terimimi aynen yazdım. Alttaki sayıyı ikincinin üstüne verdim. Üstler toplamı bu sefer bana 12'yi verecek. Yani burası 12 eksi r olurken. Şimdi burayı düzenliyorum. 12'nin r'lisi. Buradaki üstleri dağıtırsam 2 üzeri 12 eksi r dedim. X üzeri 2 ile 12 eksi r'yi çarptığımda 24 eksi 2r oldu. Burada da ikisine de dağıttığımda y üzeri 3r bölü burada da 4 üzeri r'yi elde etmiş oldum. Şimdi bakalım arkadaşlar bize burada ne verilmiş? Bize verilen terimde en net olan x'in üstü ki bu 18. O zaman ben bunun 18 olabilmesi için R yerine kaç koymam gerektiğini bulacağım ki buranın 6 olması, yani R yerine 3 koymam gerekecekmiş. Geldim hemen R gördüğüm yere 3 koydum. 12'nin üçlüsü ve 2 üzeri 12 eksi 3'ten 9, x üzeri 18. Buraya da 3 koyarsak y üzeri 9 bölü burası da 4 üzeri 3 oldu ki 2 üzeri 2'nin 3. kuvvetinden de burası 2 üzeri 6'ya eşit olacak. Şimdi bizden ne isteniyor? İşte bu terimin önündeki sayı yani a sayısıysa katsayıyı bulmak istiyoruz. O zaman 12'nin üçlüsü çarpı 6'yı yukarıya eksi olarak geçirdiğimde 2 üzeri 3 yani 8'den buradaki a katsayısını elde etmiş olurum. Pekala ne sorulsaydı? Bu da y'nin üstündeki sayı olduğu için 9'a eşit olarak bulunmuş olacaktı. Şimdi arkadaşlar bu sorumuzda da x üzeri dörtlü terimin katsayısını istiyorum fakat ben x üzeri dörtlü terimin kaçıncı terim olduğunu bilmiyorum. İşte o zaman hemen 8'in r'lisini açacağım ve birinci terimimi yazdım, ikinci terimimi yazdım. Alttaki sayı ikincinin üstüne gelecek ve toplamları da bana 8'i verecekse birinci terimin kuvveti de 8 eksi r olacak. Gel şimdi burayı biraz düzenleyelim. X üzeri 24 eksi 3r. Zaten birin bütün kuvvetleri 1'dir. Burası da 2r. Burayı hepsine ayrı ayrı dağıtacağız. Çünkü bana buradaki x lazım. X üzeri r olacak. Şimdi X'leri bir araya geçirirsek bunu yukarıya eksi olarak geçirdiğimde bakalım x'in üstü işte burada 24 eksi 4r olurken ben onun kaç olmasını istiyormuşum? 4. O zaman buradan 20 eşittir 4r olurken bunu sağlayan r değerim kaç oldu? 5. Şimdi artık r gördüğüm yere 5 koyarsam 8'in beşlisi ve burada zaten x'in üstü kaçtı? 4'tü. Burada hiç tekrar koymama gerek yok. Burası 1 bölü 2 üzeri 5 olacak. İşte katsayı dendiğinde 8'in 5'li kombinasyonu ve 1 bölü 32 çarpımı sorumun cevabını verecek. Pekala B şıkkında ne sormuşuz? Sabit terim. Biz konumuza başlarken ne demiştik arkadaşlar? Değişken yerine 0 koy. Pekala ben buradaki değişken yerine 0 koyarsam bakınız burası 1 bölü 0 oluyor ki bu tanımsız bir ifade. Dolayısıyla işte her zaman değişken yerine 0 koyarak sabit terimi bulamayız. Gelin bir örnekleyelim. X artı 1 bölü x'in karesini aldığımda birincinin karesi çarpımlarının iki katı artı ikincinin karesi dediğimde bak burada x'ler birbirini götürdü ve 2 elde ettik. İşte burada sabit terimim kaç oldu? 2. Yani değişken olmayan terimim var ve 2. Ama ben bunu x yerine 0 koyarak elde etmedim. Arkadaşlar işte değişken yerine 0 koyduğunuzda eğer tanımsızlık söz konusuysa burada aslında x'li ifadeler birbirini götürdüğü durumda benim sabit terimim oluşacaktır. Ve sabit terimde aslında değişkenim var gibi görünüyorsa da bunun üstü kaç olmak durumunda? 0. İşte aynı şekilde yine 8'in r'lisi x küp 1 bölü 2x dedikten sonra r ve 8 eksi r'yi yazıp burayı düzenleyeceğiz. X üzeri 24 eksi 3r. Burası 1 bölü 2 üzeri r çarpı x üzeri r olurken tekrar x'i olanları bir araya geçirdiğimde işte x'in üstü kaç oldu? 24 eksi 4r. Sabit bir terimde x'in üstünün ben kaç olmasını istiyorum dedim? 0. O zaman da burada x'in üstünde gördüğüm bu ifade eşittir 0 dersek 4r eşittir 24 olurken r değerim 6'ya eşit olacakmış. Yani ben bu ifadede r gördüğüm yere 6 koyduğumda 8'in altılısı x'in üstü zaten 0 oluyormuş çarpı 1 bölü 2 üzeri 6 işte buradaki sabit terimi bize vermiş olacak. Şimdi bu sorumuzda da arkadaşlar bize x kareli terimin katsayısı sorulmuş. Fakat bu sefer elimde iki tane ifade var. Bakınız burada da x kareli bir terim, burada da x kareli bir terim gelebilir. Dolayısıyla bu tarz bir soruda benim ikisindeki x kareli terimi bulup daha sonra bunları toplamam ya da çıkar diyorsa çıkararak Daha sonra buradaki işlemi yaparak x kareli terime ulaşmam gerekecek. Şimdi burada x kareli terimin kaçıncı terim olduğunu bilmiyorum. Aynı şekilde 4'ün bir şeylisi dedim. Birinci ve ikinci terimlerimi yazdım. Şimdi ben x'in üstünün 2 olmasını istiyorsam o zaman burası 2 olmalı. Toplamları bana 4'ü verecekse bu 2 olmalı. İkincinin üstü altta yazdığımda dolayısıyla 4'ün ikilisi çarpı x kare eksi 1'in karesi zaten 1'dir. İşte buna ulaşmış oldum. Şimdi 4'ün ikilisi 6 olurken buradan 6x kare geldi. İkinciye de baktığımda yine şöyle taslağımızı hazırlamaya çalışalım. Ben x kare istiyorsam burada zaten hali hazırda bir x kare var. Dolayısıyla bu parantezin üstü 1 olurken toplamları bana 3'ü verecekse bu 2 oldu. İkincinin üstü zaten benim aşağıya yazdığımdı. Yani buradan da 3'ün ikilisi 3'e eşittir. X kare 2 üzeri 2'de 4 olurken x kareli terimin katsayısının 12x kare olduğunu buldum. Şimdi aralarında ne varmış? Artı. O zaman ben bu ikisini topladığımda 6, 12 daha 18x kare elde ederken işte x kareli terimimin katsayısı da 18'e eşit olarak bulunmuş olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi binom aslında gerçekten çok basit bir konu. Eğer bize baştan kaçıncı terim olduğunu söylediyse direkt olarak 7. terim dediyse n'in altılısını, 9. terim dediyse 8'lisini açıyorum. Yani hep bir eksiğini açıyorum. Eğer ben onun kaçıncı terim olduğunu bilmiyorsam işte kuvvetin r'lisini açıp 1 ve 2. terim olarak düzenlediğimde tüm binom sorularını tek bir mantıkla kolaylıkla yorumlayabiliyoruz. O zaman bu konumuzu da bitirdiysek artık sıra sizde arkadaşlar. Binomla ilgili sorularımızı çözüyoruz ve bir dahaki matematik dersimiz olasılıkta görüşüyoruz. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.